75-76 merkez dinlemede. 75-76 merkez 112 bilinen yerde şahıs X.
Anlaşıldı. Bilgiler toplarına şahsı ilgili telefona görüşelim şu an için. İlgili telefona görüşelim.
Mesela bunu yasaklarda da indirdik mesela. Ben duysam gelmem, böyle gürültü olsa bir şey olsa mutlaka çıkardım yukarıya. Hiç ses soluğu çıkmayınca bugün de iyice geldim işte. 292
292 363
363 362
Cem 500. Kapıyı sen açtın.
Ben açtım abi.
Anahtar var mı sende?
Anahtar yok, şey açtım, petle açtım abi.
Ha, kilitli değil.
Kıracaktım. He, kilitli değildi. Pet kıracaktım ama kırmıyorum dedim.
Tamam.
Pet şey, telefon değişince. Gerçi kendi telefonunda da vardır onun kardeşinin numarası ama. Daha kanat bunlar hiçbir şey değil abi.
Onu götürürsen zaten götürürüz.
Belki daha bile o gideli aşağı yukarı ama gideli bir seneye geçti. Boşanma şeyi daha yeni.